<laughs> Ben geldim arkadaşlar. Dün video çekemedim. Aslında çektim ama video yüklenmedi. Çok uzun bu videoydu. Bir saatlik, yüzden yüklenmediği için sizinle birlikte özet geçeceğim ve bugün yapacağımız şeyi söyleyeceğim size. Ne yapacağımızı iyi biliyorsunuzdur herhalde.
Sevgili çocuklar.
Şimdilik biz önce ok yaptık. Ok nereden çıktı ya?
Ziyaretler
Elmas eşyalar yaptık arkadaşlar. Elmas eşyalarımız çok güzel oldu.
ünvanını dede yine kimseye kaptırmadı.
Ee, bir de askılık yaptık ondan sonra. Elmas eşyalar için madene girdik. Zaten madenin yeri şuralardaydı.
E tabii
Yaptıktan sonra ok yaptık. Bir sürü okumuz var. Yay yaptık. Şimdi size göstereyim hemen.
bayramın enleri değişir ama en büyük mutluluğu hep aynıdır. Çünkü onda sevdiklerimizle paylaşılan güzel anlar saklıdır.
Ben onu şimdi nasıl alacağım? Neyse sonra alırız ya. Videonun bittiği zaman alırım ya artık.
Vakıfbank daima seninle.
Aldım da. Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bugün köye gidiyorum. Bugün köye gideceğim. Elmas eşyalar yaptım. Elmas setimiz de var. Bakın arkadaşlar her zamanki gibi biz şu tavuk farmımıza bakalım. Tavuk çıkmışsa gidelim alalım tavuk farmımız için. Evet beş tane çıkmış. Normal. Ya bir dakika arkadaşlar. Bir şey yok şu anda arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakikaya A F K'ye kalacağım. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Bir dakika daha.
İçimden geldi. Unutulmaz yıl dönümü.
Hadi dön. Tamamdır.
Bir ekmek,
Telefonuma kılıf yapmıştım da ama sağlam olmadı.
Köpeğin olduğunu bilmiyordum. Yok zaten.
Şöyle gidelim.
Saç ve saç derisini veya arındır. İki kat daha fazla koruyucu
Hemen size göstereyim bizim dev farmımıza ne olduğunu.
kepeği yok eder kullananların kepeği olmaz.
Çok iyi şeyler oldu arkadaşlar.
Yüzde yüze kadar kepek koruması.
Ya video dışı şey yapacağım diyorum. Burayı kazacağım diyorum. Kazmıyorum. Sizinle birlikte kazalım bari. Oh be. İçimi atladı. Böyle gidiyorum. Atlamak zorunda kalıyorum. Bir de burayı düzelteceğim. Orayı sonra düzeltiriz. Burada ah çilli. Çilli yavrum. Çilli. Bana ne A M K. Gidersen git. Diğerleri nerede lan?
Cuzur cuzur kızartıyoruz. Ziyan olmayacak kadar pişiriyoruz, tabakta da bırakmıyoruz. Yoğuruyoruz, kesiyoruz,
İki tane çıktı ya.
önüne geçmek için hep birlikte
Şundan da bir tane daha çıkarsa iyi olur. Çıkmadı neyse.
biliyoruz. Fairy olarak beş senede
Çiftliğimizden iki tane tavuk çıkartabildik.
Derneği ile işbirliğimizi sürdürüyoruz.
Sizinle beraber bugün, dur bir dakika arkadaşlar.
Boş tabakları tertemiz yapmak evlerin bir numaralı
Bugün ee, ne yapsak ne yapsak?
Magnum Hot
Tarla yaptık. Nether'a sete sonra geçeceğiz.
Böğürtlen soslu beyaz çikolata
Ee, buldum arkadaşlar.
kakao soslu sütlü çikolata kaplı
Bugün sohbet ederek bir şeyler falan yapmakla uğraşacağız. Sohbet et edeceğiz bugün yani. Komple.
Ariel'in temizlik
Sizinle birlikte önce bir tarlamıza bakmamız lazım. Tarlada neler olmuş, neler bitmiş hemen bakalım. O aslanmış düğmelerde. O zaman biz bunları şey yapalım arkadaşlar.
Faturamızda yılda beş yüz seksen liraya varan tasarruf ediyoruz.
Şöyle. Hazır mısınız?
Tişört testi yapacağız. Rexona'nın üstün korumasını hep birlikte göreceğiz.
Şöyle.
Rexona'nın yetmiş iki saat kesintisiz koruması.
Büyüyenleri. Şöyle kazalım. Aman komple kaz ya. Hiç uğraşamam şimdi.
Kazanan Rexona. Kesintisiz almak, kesintisiz hazırlan.
Göz girmen yerlerde sıfır. Şöyle çok güzel bir şekilde kazalım. Arkadaşlar bu bölüm aslında Minecraft'ta yüz gün olacaktı. Ama ama ben bunu seri yapayım dedim. Daha dur bununla yapmayayım şimdi. Etrafı falan kazarız. Şunu da yapalım.
Bayram fiyatları MediaMarkt'ta.
Heh. İnsan sevinmeli lan böyle.
Çeşit çeşit teknoloji bu bayramda MediaMarkt'ta sizi bekliyor. MediaMarkt'la tam zamanı.
Oh be. Şöyle.
Mahalleden arkadaşlar Salı akşamı Kanal D'de.
Bu arada arkadaşlar hem
Bu bayram şöyle bir çok iyi gelmez Krediyle tabii Hemen hangi kredi uygulamasını indirin.
çocukluğumu yaşadığım evden ayrılıyorum. Yani bu evden.
Bankaları karşılaştırın.
Kaşımı patlattım, gözümü, her şeyi bu evde yaptım ben. Diğer evlerde de anım olacak ama en çok bununla anım olacak. Çünkü bebekken de buradaydım.
Kazan, kazandıkça modunu yükselt.
Birazcık duygulandım ama sakın ağlama Damla. Şu anda oyunun içindesin ve ağlamak güzel yerlerde sıfır yapar. Yüzden olmaz. Değil mi arkadaşlar?
Çok iyi kesiyoruz lan.
Ve kahvenin mükemmel uyumu.
Oo, çok iyi yaratıcı ya.
Külahıyla Ristretto Coffee. Cornetto'yla başlar bu yaza.
Çok da yaratıcı.
Devam edersen aşar geçersin.
Şuna bak payım. Bu arada artık tavukları katletmeye son arkadaşlar. Çünkü neden olmasın?
Önce yaptığın yüzlerce
Lan bunları niye yapıyorum? Bunlar kalsın, burası çünkü şey olmamış.
geçersin. Düşerek, terleyerek,
Şöyle hazır mısınız?
ve lekeleri de tozunu hepsini geçer. Omotoz baştan aşağı yenilendi. Yeni güçlü formülüyle yetmiş iki saat kurumuş
Oo, çok yatlıyorum lan böyle.
kirlen, yıka, yine kirlen.
Oo, içim ferah olsun.
Robot masa,
Size bir anımı anlatayım da gülün bari. Şimdi biz kankalarımızla oyun oynuyoruz. Tamam mı? Yine her zamanki gibi kavga falan yok.
D vitamini ve kalsiyum.
Eminim kavga falan yoktur.
Kim seviyor? Sonra sıklıktan zayıflamayan var mı? Uğraşan belli.
Biz şimdi okulda futbol oynuyorduk.
Bir gün iki
Bedendeydik.
Rütüklesen bile
Kalecilikte iyiyim ben.
temizlik yapıyorum. Kusursuz temizlik sağlıyorum.
Ama bir dakika arkadaşlar.
Enerjiden hem de zamandan
Geldim.
ettiği anda aktif ederek yağını ve kusursuz temizlik sağlar.
Ama ne oldu tahmin edin. Bizi oyundan çıkardı.
Seçin, kısa programa geçin. Clean Platinum Plus.
Oyundan çıkardı. Geldim.
Lira.
Şöyle. Bize kızdık.
Acil çağrı merkezi.
Bedenimiz boş geçti. Her zaman da öyle oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Biz sınıfta öyleydik. Aman bana ne abi. Şöyle direkt ben kazacağım ben. Şöyle. Oo.
Altın Başak Kırgın. Mevsim yeşillikleri ve yörük lezzetiyle.
Oo. İnsan rahatlıyor lan böyle. Oo. Tamam geldim. Oo, sese bak. Pıtır pıtır.
Bence de Türkiye'den gezmeye geldim.
Oo.
Burada bile.
Envanter doldu.
Yani yurt dışı eve çıkıyor.
Şu tavuğu at mesela.
Vodafone Red'ler yurt dışında rahatlığından belli. Yanındaya girerek farklı
Allah Allah. Hala buğday alabiliyorum. Şu işe bak.
tatilinizi
Ben dışarı gidiyorum. Siz ne yapacağız yapın.
Şuradan devam edelim.
Yağmur.
Şöyle. Ama çok da güzel yapmışım. Baksanıza. Büyük büyük. Çok da güzel. Şöyle.
Birazdan şunları alırım. Ee, atacağım bir şey yok arkadaşlar. Şimdi geri ekelim o zaman bunları. Şöyle. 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 Oh be. Ne, ne çıktı ya? Buraya ikisi mi? Dört tek harcadım.
Türkiye'nin en çok satan deodorantı Emotion içeriğinde alüminyum yok, gözenekleri tıkamadan
Aman bana ne, gece olsun bana ne arkadaşlar ya. Biz işimizi bitirelim ondan sonra. Mesela ben eskiden kızlarla oynuyordum arkadaşlar. Şimdi erkeklerle oynuyorum.
Aç mısınız? Yemeği ısıtayım mı?
Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır. Bugün hem Instagram'da çok iyi şeyler olacak. Instagram'ın sosyetesini bırakmayacağım. <laughs> Lan. Böyle olmadı ya. Tamamdır. Bu ne ya? Yapamadım yine. La bizim meşalelerimiz vardı. Onlara ne oldu ya? Bizim aslında bir tane meşale yapabiliyoruz şu anda. Yok, yapamıyormuşuz. Çakıllar bunlar sonuçta arkadaşlar.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı iki yüz elliden fazla müze, ören yeri ve milli saraylarda geçerli müze kartına artık E-Devlet'ten başvurabilirsiniz.
Şöyle. Tek kalanları yok edelim. Aa, artık şunu alabiliyorum.
E-Devlet üzerinden sıra beklemeden kolayca sahip olabileceğiniz ziyaretlerinizde dijital
Hazır mısınız? Oo!
ülkemizdeki müzeleri ve ören yerlerini bir yıl
Hu.
Boyunca doyasıya gezebilirsiniz. Müze kartınızı hemen alın, Türkiye'nin tarihi ve kültürel hazinelerini keşfe çıkın.
Daha
Ayrıntılı bilgi ve dijital müze kart e-başvuru rehberi için müze nokta com nokta tr.
şöyle. Çok iyi de oldu. Bu da uzun olursa sıçtık demektir arkadaşlar.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.
Çarpçuttan hiç düzenleyemeyeceğim. Şu bitsin zaten video kapatacağım. Bugün uzun video olmayacak.
Koymuş çantaya oğlum. Zitos lezzeti kendini ele verir.
Şuraya. Şunları geri koyalım buraya. Hem bizim tavukları için de güzel bir şey. Tamamdır.
Sen usta pırlantayı aşka dönüştür.
Hazır mısınız? Oo.
Gururumuzu yükselten bu milli duygu her şeyin üstündür.
Şöyle. Basacağım sadece.
Coca-Cola, bu iki bin yirmi dört resmi sponsoru.
Boşluk kalan yerlerine de yapıyor. Öyle.
Bayram yaklaşır, baban özledik oğlum gelir evlatlarına.
Şimdilik.
Bir anlatır mı? Annenin kestane bayram sofrasını çeker. Minik elin iple çeker.
Şöyle.
Birlikte büyüdüğün dostlar senin hasretini çeker. Seni her bayram memleket çeker.
Hop.
Memleket hasreti çekenlerin aklında bu bayram doymak bayram coşkusunu
Hop hop. Bak oraya yapamadım bak. İkiden fazla gitmemeye çalışacağım arkadaşlar.
her bayram olduğu gibi bu armağanda yanlarında yine Turkcell var.
İkiden fazla gidersem sıçtım demektir.
Bayram coşkusu yurda yayılsın diye otuzuncu yıl şerefine otuz milyon gigabayt Turkcell'den hediye.
Oo!
İyi bayramlar Türkiye.
La benim hesabım yok ki. İyi bayramlar Türkiye diye bana mesaj göndermişler.
Şimdi de tebrik ediyoruz.
Şey de aynı T V Box'ta.
Şakası yaşanmasına parmaklar sana başlıyor.
Bizim en sevdiğim uygulama kendisi. Onunla maç izleyebiliyorum.
Mehmet'ler İstanbul'la kurgusu bu akşam Kanal D'de başlıyor.
Bakın arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Yap! Başlayacağım ama. Şöyle. Uzak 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 uzak. Hop.
Kameralarını, mikrofonlarını bıraktılar, kramponları takıp kazmalarını aldılar. Erciyes Dağı'na tırmandılar.
Hazır mıyız?
La.
Tırmanış öncesi Kayseri'nin Oymaağaç köyündeki çocuklarla buluştu Ankaralı Haber.
Şöyle.
Elleri de boş gitmediler.
Kusursuz yapmışım ilk defa arkadaşlar.
Yanlarında karne ve bayram hediyeleri vardı.
Yuhuu. Bazı yerler kurumuş niyeyse.
Sonra tırmanış başladı. Baş döndüren uçurumları ince bir hattan dikkatlice geçtiler.
Allah Allah.
altı saatlik zorlu tırmanış sonrası Erciyes Dağı'nın zirvesine ulaştılar.
Bu bir gelenektir. Ev dağcı geldiği zaman yenisiyle geliştirir.
Bazı yerler niye böyle lan? Benim elimde çapa da yok. Neyse birazdan yaparız o işi.
Şimdilik hava güzel.
Güneşlendiler.
Tatiline gitmeyenler İstanbul'un keyfini böyle çıkardı. Güzel ve eğlenceli. Tatile gitmek istersek veya
Şöyle.
İstanbul'da birçok plaj var ancak hepsi temiz ve sağlıklı değil.
Hem deniz su temiz olacak, hem can güvenli olacak, hem çevre temizliği hem e, deniz güvenli olması gerekiyor.
Tamamdır. Gidelim şimdi çapa almaya arkadaşlar.
Peki İstanbul plajlarının durumu ne?
O sırada burası.
Sağlık Bakanlığı inceledi, raporu hazırladı.
Beneni, beneni, beneni.
Tatile gitmeyenler hem İstanbul'un keyfini çıkarmak hem de serinlemek için plajlara akın etti.
Ya.
Bizler de şu an Yeşilköy plajındayız. Ancak Yeşilköy plajı denize girilmemesi gereken yerlerden bir tanesi.
Arkadaşlar gece saat on bir ellide gidiyoruz.
Çünkü deniz suyunun kalitesi iyi değil, balığa zarar verebilir.
Yani on ikiyi on geçe gidiyorum.
Sarıyer'e göre daha temiz. Daha yüzülebilir yani orada çok fazla yüzemezsiniz.
La burada Umut'a soruyorum.
Kirletiyor diye düşünüyorum.
Umut sen hep arkalarda oldun. Bir kere bile önde olmadın. Önde hayal ettin mi?
Tabii ki gireriz. Az önce sahilde gördüklerimde çok temiz gelmedi açıkçası.
Onu çok merak ediyorum. <laughs> Gerçekten.
O yüzden girmeyi tercih etmedim.
Öyle yapanlar var.
Belediye Bakırköy'deki plajlarda girilemeyecekler listesinde.
Arka sıralardalar. Yağ oluyorlar.
Maalesef denizler bakteri, virüs, maruziyet olacağı için bakteri ve virüslere bağlı enfeksiyonlar, bağırsak enfeksiyonları, bulantı, kusma, karın ağrısı ve ishal görülebilir.
Ayak aca, ayak ayağa aç daha iyi. Biz okulda her zaman arkada konuşuyorduk. Bir kere üçlü olmuştuk. Konuştuk.
Yine bunlar eğer sık sık tekrarlanırsa temizlenmeli bir takım kimyasal atıklarla kişinin atmasına yardımcı olabilir.
Ve bunu gören beden hocası bize çok kötü kızdı. Kızlara her zaman şey yapıyor arkadaşlar.
Küçükçekmece'deki Menekşe plajı ise denize girilebilecek yerler arasında.
Sevmiyor. Ama erkeklere
Plajsa oldukça kalabalık.
çok iyi davranıyor. Puşt.
Hava
Neredeydi bizim kapı lan?
güzel abi ya.
Aa şuradaydı ya.
Gelsenlere tavsiye ederim. Deniz de güzel.
Geri zekalı.
Denize girilebilecek o yerler arasında Arnavutköy, Kadıköy, Adalar, Silivri de yer alıyor.
İyi. Hadi gidelim.
Sabahleyin saat yedide
Şöyle. Teyze bak.
Merhum Fahri Koç da öyle anlatmıştı. Erken kalkan daha çok yol alıyor diye. Bu araştırmayla da doğrulandı. İşe erken başlayan da çok kazanıyor.
Hop.
Doğru söylüyorlar.
Selamun aleyküm.
Erken kalkan erken yol alır.
İşe daha iyi adapte oluyorsun, daha iyi motive oluyorsun.
Lan oyun kasıyor lan. Oyun ilk defa kasmaya başladı.
Yurt dışında yapıldı araştırma. Büyük şirketlerin C E O'ları mercek altına alındı. Erken işe başlayanların geç başlayan iş insanlarına göre daha çok kazandığı vurgulandı.
Şimdi, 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 şimdi. Biz çapamızı almamız lazım.
Fazla vakit, fazla çalışma, fazla para demek.
Çapamız da şeyde.
Pozitif enerji.
Demirden.
Maddi yönden de cebinize de belli.
Elmastan değil, çepi.
Çalışırsan kazanırsın.
Kendi işinin patronu olanlar için işe erken gitmenin birçok avantajı var. Ancak çalışanlar için durum aynı değil.
Tamam.
Çünkü işe erken gidenler gün içerisinde daha fazla çalışıp aynı maaşı alabiliyor. Doğru mu?
Vallahi doğru, çünkü ben yirmi iki yıldır saat beş buçukta kalkıyorum.
Tamamdır.
Elde ne var? Sıfır.
kırk senedir sabah altıda kalkıyorum.
Şöyle.
Elde ne var?
O on sekiz dakika olmuş be.
Sıfır elde sıfır.
Birazdan bitiririz.
Size faydası olmadı mı?
Düşme. Sakın düşme.
Ya çok şükür ben ticaretle uğraşıyorum.
Aa.
Erken kalkarsan erken işini bitirsin.
Şöyle yatalım.
Ben kalkamadım işi bir şey değil mi abi ya?
Ömür boyu fakir mi kalacak?
Kalmasın inşallah.
Aynen.
Kalmasın. Ama işini de bilir.
Kanal D Haber ihbar hattı sıfır beş yüz otuz iki üç yüz kırk dokuz on iki on iki.
Şöyle. Şöyle devam. Bir kere ben bunu kolay moddan almıştım ha.
İlk sahipleri kesinlikle fiyatta bir indirim yapmıyor.
Onda da çok yaratık çıktığı için çok korkmuştum.
Ev sahipleri üzerine para verip kiracının yarı parasına kadar karşılayıp çıkartmaya çalışıyorlar.
Altıma sıçacaktım neredeyse.
Anlaşamayanların adresi adliyelerden önce arabulucular. Ancak onları da dışarıda çok sıkışıp içeride anlaşamadık deyip para vermemek için aradan çıkartmaya başladılar.
Nerede mesela? Şurada.
Bir de ona para veriliyor arabulucuya.
Tamamdır.
O da parasız değil ki.
Birikmiş bir sürü davalar var.
Ev sahibi kiracı anlaşmazlıkları zirve yapıp davalar mahkemeleri kilitleyince zorunlu arabuluculuk sistemi devreye girdi.
Tamamdır. Lan!
Arabulucuya gittiğiniz anda taksimetre çalışmaya başlıyor.
Ya ben gerizekalıyım. Vallahi gerizekalıyım.
Anlaşma sağlayan ev sahibi kiracı var mı?
Şöyle kapat.
on bin lira kira ödüyorsunuz ev sahibinizle kira artışı konusunda uzlaşamadınız.
Ee,
Her iki taraf da arabulucuya gitti ve arabulucu da kirayı yirmi bin liraya çıkardı.
ondan sonra bir tane yer falan kalmamış. O zaman burada işimiz bitti.
Aradaki yıllık fark yüz yirmi bin lira ediyor.
Biz bir eve gidelim.
İşte onun da yüzde altısını arabulucuya arabulucu ücreti olarak ödüyorsunuz.
Bir dakika lan.
Ortaya çıkan bedel e, taraflar arasında eşit şekilde paylaşılıyor.
Minecraft'ta e, çit kapısında bir sorun var.
Bu ücreti ödememek için anlaşamadık diyorlar.
Onu boşluğa tıkladığımızda niye kapanıyor? Elimiz var.
Mal sahibiyle kiracının kendi arasında düzenleyecekleri o ek protokoller mahkeme kararı hükmünde olmadığı gibi mal sahibi bir sene sonra size kira tespit davası açabilir.
Eline niye kapatmıyoruz? İnsan birazcık animasyon yapar ya. O da yok. Sadece eşeklerin, atların, bizim. Bak kapıya tıklıyorum.
Arabulucu ev sahibi ve kiracının dışarıda anlaştığını tespit ederse
Kapatabiliyorum. Elimi kullanarak kapatıyorum çünkü.
Yine sizden arabuluculuk ücretini talep etmek hakkına sahip olur.
Ama çit kapısında öyle değil. Mesela buna vurarken de aynı şey. Şimdi aşağı inelim. Aşağı in, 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 aşağı in. Şunların hepsini
Öyle şiddetliydi ki balkon cam mekanını yerinden söktü.
şöyle, bu değil önce.
Fırtınaya sokakta yakalananlarsa sığınacak yer aradı.
Bu, bu, lan, bu, bu. Şöyle oluştur.
Rüzgar çok şiddetliydi. Denizli'de pazarcılar zor anlar yaşadı.
Oo! Bu da dende yolculuğa çıkacak. Bu da yemek yiyecek.
Saatteki hızı yüz elli kilometreyi aşan fırtına kentte tozu toprağı birbirine kattı.
Belli baksanıza.
Tabelaları, ağaçları yerinden söktü.
altmış dört tane içecek tam. Ee, şimdilik
Safranbolu'da da fırtınada kopan elektrik tellerinden çıkan kıvılcımlar yangına neden oldu.
Aa, otuz dokuz tane daha yapabiliyoruz. Yani bayağı bir yemeğimiz var bugün. Deseniz arkadaşlar.
Burası da Yozgat. Şiddetli rüzgar sekiz binanın çatısını uçurdu.
Aa, elmas arta kalmıştı. Unuttum size söylemeyi.
Çatılardan kopan parçalar araçlara zarar verdi. Konya'da apartmanın balkonundaki cam mekan böyle uçtu.
Şöyle.
Direkler ağza geldi.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Görüşürüz.